Merhaba, iyi akşamlar. Biraz da düşüncenin arkasındaki alanda, anda akışa bıraktığımızda neler olduğundan ya da nasıl deneyimler yaşadığımdan bahsetmek isterim. Şimdi çözülmeyeceğini düşündüğüm durumlarda bu ilişkiler olsun, maddi olsun, manevi olsun, bu durumlarda şöyle bir teslimiyete geçiyorsunuz. Yani akışa bıraktığınızda her şeyin olması gerektiği gibi olduğunu ve her şeyin o akışta nasıl çözümlendiğini görüyorsunuz. Yani aslında sadece biz düşüncede o kadar inanıyoruz ki onun olumsuz olduğuna ya da bizi mutsuz ettiğine, bizi üzdüğüne. Akışa bıraktığımızda düşüncelerin gerçek o mutsuzluğun, o üzüntünün gerçek olmadığını fark ettiğimizde direkt gerçekten her şey kendiliğinden çözülüyor. Bundan bahsetmek istedim.